Bayramınız kutlu olsun folklor ekibimiz. Değerli mesai arkadaşlarım, bayramınız kutlu olsun.
Gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağında çok yaşa.
Haydi Allah tabancası belinde, Aslan Mehmet'im çöktü düşman üstüne. Aslan Mehmet'im çöktü düşman üstüne.
Helal olsun. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır.
Dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Güzlüğün şanlı ay yıldızı, şehit kanıdır üzerindeki kırmızı. Toprağa vatan dedik, akıttık şehit kanı. Onurla selamlarım Türk'ün şanlı bayrağını. Çağdaş uygarlığı taşımalısın vatana. Vatan destanlarını yazan kahraman, zalime bir pençedir mazluma şefkat. Haine göz açtırmaz iletir aman. Bayrağımın alıdır özel harekat.
Polisleri.
Yürü, bu yol şeref zafer yolu. Karşında bekliyor seni yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı. Duyma yürü, haydi ileri.
İstiklalin uğruna al kanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu.
Dağlar taşlar, inancınla hayat bulmuş. Çıktığın yola haykırarak Vatan için aksın kanım, ya şehitlik ya gazilik.
Gün çizdiği çağdaş uygarlıktır.
Kızılay, hedef yardım etmek sadece, ne gündüz bekler ne de gece.
Yolunda tereddütsüz yürümeye devam edecektir. Bayrağımız, şanımız, sevdamızdır hürriyet. Ulusça ayaktayız, bitmeyecek bu nöbet. Örfümüz, adetimiz nerinde, canlarımız olsun feda.
Kurtlar kuşlar yatarken dağlar ondan sorulur. Vatan aşkı yürek. Türk öğün, çalış güven, bekleyenin var işte. Hudutta ordu.
Rahvan ve yine yerli ve milli.